TeknoGame Türkiye'den herkese selamlar. Bugün sizlere fiyat performans bakımından alınabilecek en iyi tabletlerden bir tanesi olan Android tabanlı Samsung S6 Lite tablet tanıtımını yapacağım. Okulların açıldığı bu günlerde özellikle ilköğretim öğrencileri için alınabilecek bu tablet eğitim işleri için bulunmaz bir nimet olacaktır. Bildiğimiz gibi tablet dünyasının lideri tartışmasız Apple. Fakat Apple'ın iPad modellerinin fiyatı gün geçtikçe yükselme trendinde. Kanalda daha önce iPad'in son çıkan tableti olan iPad 10. nesil tanıtımını yapmıştım. O tableti özellikle üniversite öğrencilerine tavsiye etmiştim. Bugün ise ilköğretim öğrencileri için tavsiye edeceğim bir tabletle karşınızdayım. O da Samsung'un S6 Lite modeli. Android dünyasında çok fazla tablet çeşitleri var. Ama Samsung ve Huawei tabletleri diğer rakiplerine göre daha alınabilir düzeyde. Huawei'in de Google'la olan sorunlarını düşündüğümüzde Samsung da tablet konusunda Android tarafında bir bakıma tek kalmış gibi oluyor. Genel olarak ürüne bakacak olursak ürünün arka tarafı metalik, daha grisi rengi, 8 megapiksellik arka kamera var. Üst tarafta hoparlör girişi ve 3.5 milimlik jack girişi mevcut kulaklık çıkışı için. Alt tarafta Type-C girişi, buradan şarj oluyor. Yine burada hoparlör çıkışı var. Ürünün sağ tarafında açma kapama tuşu ve ses yükseltme, ses kısma tuşları bulunmakta. Ürün dediğim gibi 10.4 inç bir ekrana sahip. Büyüklük bakımından oldukça güzel. Ekran TFT ekrana sahip ama ekran görüntüsü de son derece kaliteli. Üründe Cortex A53 işlemci var ve 8 GB RAM bulunuyor. 8 çekirdekçi işlemci bu aynı zamanda. Maksimum ekran çözünürlüğü de 1920'ye 1200. Pil gücüne bakacak olursak 7040 mAh pil var ve bu da bize bir günümüzü çıkartmak için yeterli oluyor. Android'in son versiyonu Android 13 ve Samsung'un son arayüzü One UI 5 ile bu tablet elimizde. Elimdeki olan versiyon 64 GB'lık depolama alanı, fakat dediğim gibi Type-C girişine sahip olduğu için bu depolama alanını alacağınız, takacağınız USB belleklerle arttırabilirsiniz. Genel olarak ilköğretim çağındaki öğrenciler için tavsiye ediyorum. İlkokul ve ortaokul öğrencileri için içerisindeki işletim sistemi ve arayüz sayesinde takılma olmadan, kasma olmadan hemen hemen bütün programları yeterli bir şekilde, hızlı bir şekilde çalıştırıyor.
Ürünün menüsünde gezinmeye başlarsak yukarıdan aşağıya çektiğimizde gördüğünüz gibi bildirim çubuğu var. Herhangi bir donma, kasma gibi bir sıkıntı yok. İnternet tarayıcısına girelim, Chrome'a. Ve gördüğünüz gibi mesela Hürriyet'i açalım. Hızlı, son derece hızlı, kasmayan bir arayüz var. Yine Play Store'da uygulamalar sekmesinde tüm uygulamalar lisanslı bir şekilde destekleniyor. Yine takvim, saat uygulamaları, Netflix performansı oldukça hızlı, açılışı falan. Aynı zamanda YouTube'da girdiğinizde herhangi bir kasma, donma olmadan hızlı bir şekilde tablette Microsoft 365 gibi uygulamaları kullanabiliyorsunuz sıkıntısız bir şekilde. Eğitimle ilgili işlerinizi, sunumlarınızı, dokümanlarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Yine kasmanın, donmanın olmadığı bir uygulama. Yine Samsung Note uygulaması sayesinde de yine notlarınızı, ders notlarınızı, kendi notlarınızı alabiliyorsunuz. Aynı zamanda S Pen'le birlikte, ki S Pen tabletle birlikte hediye olarak geliyor kutunun içinde. Yazma deneyimi oldukça güzel. Ben iPad'de Apple Pencil'la yazmayı da deneyimledim. Samsung'da S Pen'le yazmayı da deneyimledim. Samsung'un ucunun plastik olmasından dolayı daha rahat ve daha kolay bir yazım oluyor. Açıkçası ben Samsung S Pen'le yazmayı daha çok beğeniyorum. Yine özellikle çocuklar için PenUp uygulaması var. PenUp uygulaması her hafta güncellenen içerikleriyle beraber çocuklarınızın yaratıcılıklarını, resim becerilerini, çizim becerilerini geliştiren, yetişkinlerin de severek kullandığı bir uygulama. Söylediğim gibi S Pen'le birlikte renklendirmek gerçekten son derece rahat ve keyifli. Hani bu fiyata S Pen'in de kalemin de tabletle birlikte gelmesi hakikaten çok çok avantaj. En basit bir tabletin kaleminin bile 2000 lira seviyesinde olduğunu düşünürsek otomatikman size 2000 lira daha uyguna gelmiş oluyor. Söylediğim gibi ürünün içerisinde Android 13 sürümü var. One UI 5.1 sürümü ve Android 13 sürümü var. Güncel bir sürüm.
Android cihazlar arasındaki en güzel ana ekran diyebilirim Samsung'un ana ekranının One UI ekranı. Oldukça beğeniyorum. Çünkü uygulama simgeleri parlak, yuvarlatılmış, canlı, büyüklüğü gayet iyi. O bakımdan One UI sürümü benim çok hoşuma giden bir sürüm. Aynı zamanda Samsung tabletlerdeki en beğendiğim özelliklerden bir tanesi de DeX bölümü. DeX bölümü sayesinde Samsung tabletiniz tablet modundan çıkıp tıpkı bir bilgisayar görünümüne kavuşuyor. Bu şekilde klavye ve mouse bağlayarak bir bilgisayar gibi de tabletinizi kullanabilirsiniz. Hatta çok fazla büyük işlerle uğraşmıyorsanız sadece Samsung tabletle beraber bilgisayar kullanmadan çoğu işlerinizi rahat bir şekilde yapabilirsiniz. DeX uygulamasından çıkmak için de buradan DeX'ten çık diyerek tekrardan tablet moduna giriyorsunuz. Evet, son olarak sizlere söyleyeceğim. En başta söylediğim gibi bu ürün özellikle ilköğretim çağındaki öğrenciler için eğitimlerini, eğlence ihtiyaçlarını, yaratıcılıklarını geliştirmek için alınabilecek en iyi fiyat performans ürünü. Yanında hediye gelen S Pen'le beraber bir deftere not tutuyormuş gibi çalışmalarını yapabiliyor. Online olarak indirebileceği kitaplar, testler, market uygulamasından indirebileceği eğitim uygulamalarıyla beraber eğitim için gerçekten işlerine son derece yarayacaktır. TeknoGame Türkiye'de bir başka ürün tanıtımında sizlerle birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.